Bugün sizlerle birlikte Blox Fruits oynuyoruz. Adamları dövüp gelişeceğiz. Bir dakika. Hemen şuradaki adamları dövelim. Hem para kazanıyoruz arkadaşlar, hem de X P atlıyoruz. Böylece kılıç, silah gibi farklı şeyler de alabiliyoruz. Savaş. Oyun bug'a girdi abi. Hemen dövüşelim abi.
Arkadaşlar ne yapıyor anne bugün?
Level iki. Bratko. Bu kim ya? Tanımıyorum da. Abi bu kim? Bizi döver o. Şu an biz de arkadaşlar yeni başladık. Oyunu arkadaşlar herkes oynayabilir ve kolayca gelişmenizi sağlayabilirsiniz. Adam döverek para da kazanabilirsiniz. iki ve bir geliyorlar arkadaşlar. altı tane şey gelmiş istatikler.
Galerime de yükle ama onlara ha. Bak şeyden sildim miydi şey olmasın.
Bir sürü istatik kazandık arkadaşlar savaşla ilgili.
Tamam. Hani ne diyorlar ona, WhatsApp'tan sildim miydi? Şu olmasın.
Beni dövdü, bekle.
Ee, gitmesin yani.
<clears throat> Ne oldu arkadaşlar ya?
Gitti miydi bu sefer şey yapamıyorum, annem bulamıyorum daha da.
Şuraya gidiyor abi. Savaştan çıkalım. Arkadaşlar oynamak isteyenler yani kolayca gelişebilirler. Ben bu oyunu bir kuzenimden gördüm. Arkadaşlar bugün cuma, cuma namazına gidemedim. Evet. <clears throat> Böyle böyle para kazanacağız. Burayı bitirdikten sonra öbür insanlara da gideceğiz. Yani başkalarını döveceğiz. İstatiklerden silahı da yükseltelim, yaklaşı da yükseltelim arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar en önemlisi yaklaş ve istatiklerden direkt güçlenmeler, gördünüz mü?
Hayır. Döverim ha seni. Bak sigara içiyorum ben burada.
Evet.
<laughs>
Evet. Yapma ayıp. Elini bulaşmasın çocuğu.
Şunu bir dövelim. Sonra başka yere gideceğiz. Arkadaşlar
Dayanamam.
ilk görevimiz buydu.
Yapma.
Bunları dövüp geliştirdik.
Ayıp.
Şimdi ikinci yere doğru gideceğiz. Bu seferkiler birazcık daha zor.
Ayıp kızım yapma. Tamam mı? Ayıp bak.
Arkadaşlar <clears throat> size kuzenimin videosunu vereyim. O gerçekten güzel videolar çekiyor. Adı Fantastic Roblox G S. Böyle başında köpek logosu var. O kanala da abone olun. O benim kuzenim, o da çok güzel içerik üretiyor ve çok güzel videolar çekiyor. Onun kanalı da çok iyi. Benim kanalım da çok iyi ama onunki, onun daha çok abonesi var. Ona abone olursanız sevinirim. <clears throat> Şimdi bunlar birazcık daha güçlü arkadaşlar. Onlar level üç, bunlar level beş. Bu arada kuzenim de böyle videolar çekiyor. Icardi ile falan.
Beş tane.
O da Galatasaraylı, zaten adından da anlayabilirsiniz. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Zaten ismini videonun şey açıklamasına yazacağım. O bu oyunda benden daha gelişik. O oyunu artık Robux yatırdı, ben de yatıracağım ama bekliyorum. Robux'u yatırdım. Robux'um gelmedi. Bir hafta sonra bir daha bakacağım. Gelmezse oyuna yazacağım. Bir hafta bekleyeceğim arkadaşlar. Robux'um geldi geldi gelmedi bırakacağım. on seviye yaptık. Yaklaş yakın dövüşü.
Bekle iki dakika.
Bak gördünüz arkadaşlar, ben bir şey yapmıyorum. Şimdi hepsiyle teke tek atacağım bak. Gel. Gel. Şunu da çağırayım. Biraz kaşındık sanırım. Aa, üç kişilik geliyor. Ama canını pek götürmüyorlar ya. Arkadaşlar patates edecekler bizi. Bakın şu an birazcık patates ediyorlar gibi. Şimdi savunmayı da on yapalım. bin iki yüz lira paramız var arkadaşlar. Gidip kılıç alalım. Arkadaşlar kuzenimin böyle oyunda <clears throat> kuzenimin videolarını beğenin ve abone olun. Bana yorum yapın. Yaptığınız yorumu beğeneceğim. Yani yaptığınız yorumu sabitleyeceğim.
Adı dediğim gibi Fantatik Roblox G S. Şimdi arkadaşlar hepsini birden çağıracağım. Buradakileri daha yapmalar. Buradakileri de çağıralım. Katana'ya keseceğim hepsini. Aga biraz geliyor, patates edemez ya böyle bir kişi. Kuzenimin oyunu daha geçtik arkadaşlar. Onu izlerseniz onun bütün videolarını izleyin ve bütün videolarına like atın. Ve abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bana gelin yaptım neyin yorumunu sabitleyeceğim ve kalp bırakacağım. <clears throat>
Bir bir buçuk on milyona alabilirim.
Tetiklerde neler vardı?
Gerçekten.
Yine